Oo Kukuli, çok havalısın. Dur bir fotoğrafını çekeyim. Kukuli harika. Aynen devam et. Muzu havaya at Kukuli. Oo, çok güzel.
Eşsiz.
Mükemmel fotoğraf.
Böylesini hiç görmedim.
Dahi yani.
Bu gerçekten harika.
Beğenmenize çok sevindim.
Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Bir dakika ama fotoğrafı o çekmedi ki, ben çektim. Hey baksanıza, fotoğrafı ben çektim. Benim fotoğrafım o. Aa, aa!
Ve dünyada çekilmiş çekilecek en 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 şahikulade fotoğraf ödülü. Bakalım kime gidiyor? Muz ve Kakuli isimli fotoğrafıyla Minky.
Kakuli değil Kukuli. Hem ödülü niye o alıyor? Benim almam lazım. Fotoğraf benim çünkü. Minky! Minky!
Bu ödülü almamda bana yardımcı olan hiçbir kimse yoktu. Tek başıma çektim, aldım. Bana ve bana teşekkürler. Ha bir de bana.
Hayır, o çekmedi fotoğrafı. Nerede nasıl çektiğini sorun cevap veremez. Ama ben veririm. O ödül benim hakkım. Lütfen beni dinleyin. Ödülü ben almalıyım, o değil. Ödül benim hakkım. Benim hakkım. Benim hakkım. Benim hakkım. Benim hakkım. Benim hakkım. Minky, çabuk uyan. Benim ödülümü nasıl alırsın sen ha? Cevap ver Minky, nasıl alırsın?
Ne ödülü?
Dünyada çekilmiş çekilen en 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 şahaneli bir şeyli fotoğraf ödülü. <laughs> Benim hayalimdeki ödüldü o. <laughs>
Ben mi aldım?
Bu yaptığını hayatım boyunca unutmayacağım Minky. Hayatım boyunca.
Ben ne yaptım ki?
Herkese günaydın. Sen bugün biraz tersinden mi kalktın Tinky?
Yo. Kahvaltın bitti mi Kukuli?
Hı? Zeytin kalsaydı. Tinky, tost ekmeği neredeydi?
Üstteki dolapta.
Teşekkürler. Ay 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 ay. Tinky, şuradan tutabilir misin?
Ödülü tek başına tutmuştun ya, bunu da tut.
Ay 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 ay. Kukuli, Tinky'ye ne oldu? Tinky, ne haber?
Ne oldu Minky?
Ben şey diyecektim. Sabahtan beri şey yapıyorsun ya. Aa, bu fotoğrafı nereden aldın?
Almadım. Ben çektim.
Ha, sen mi çektin? Çok güzel çekmişsin.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Sen bu fotoğrafla ödül bile alırsın bence.
Ha tabii. Ben çekeyim, ödülü sen al, değil mi Minky?
Bir dakika. Sen sabah uyandığında sinirliydin. Ödülü sen aldın deyip durdun. Yoksa rüyanda mı böyle gördün?
Ve bana bir teşekkür bile etmedin.
Aha, buna mı kızdın sen? Tamam o zaman. Ödülü almamda katkıları çok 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 olan Tinky'ye teşekkürler. Oldu mu? Hı? Tinky, özür dilerim. Ödülü aldığım için beni affettin mi? Ay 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 ay. Tinky, özür dilerim. Ödülü aldığım için. Ay ay ay. Beni affettin mi? Aa! Tinky, özür dilerim. Affettin mi? <laughs>
Of.
Tinky.
Tamam Minky, kızgın değilim artık sana.
Aa, affettin mi yani? Oh be, sonunda. Zaten bir rüya yüzünden bu kadar kızılır mı insana?
Yani Newton aslında Kepler'in bu formülünü kendine mal etmiş ve formülün sahibi olarak ünlenmiştir. Biz de o yüzden Kepler'i değil, Newton'u biliriz.
Al işte, aynı Minky.
Ben mi? Ben ödülü bile almadım ki. Ne olduğunu bile görmedim. Sen gördün rüyanda.
Ben gördüm ama sen aldın.
Almadım.
Aldın.
Almadım.
Aldın.
Anlamadım.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ha?
Hı?
Galiba bu konuda bir şeyler yapma zamanı geldi. Şimdi, Tinky, bu yaşananları aslında sen rüyanda gördün. Bu senin bilinçaltında olan şeyler. O yüzden bunu çözmek için senin bilinçaltına gireceğim. Şimdi buraya bak Tinky. Çok güzel. Çok güzel. Evet, evet. Çok güzel. Güzel. Uyuduk mu?
Hı?
Hay Allah, yapamadım.
Olsun Düt Düt. Bu senin hatan değil.
Doğru söylüyorsun. Her şey senin ödülün üstüne konup ona teşekkür etmememle başladı. Yani Tinky'ye göre tabii. Peki ne yapacağız?
Evet, Tinky'nin kızgınlığını nasıl geçireceğiz? Kukuli, senin bir fikrin var mı?
Ha? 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 Kukuli? Yine aynı rüya. Hayır, yine mi?
Ve ezeli ve ebedi dünyada çekilmiş en şahikulade fotoğraf ödülü kime gidiyor? Muz ve Kakuli isimli fotoğrafıyla Minky.
Kakuli değil, Kukuli.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Bu ödülü almamda bana kimse yardımcı olmadı. Çünkü ödül benim hakkım değil.
Ha?
Ödülün gerçek sahibi, fotoğrafın da gerçek sahibi. Onu çağırıyorum sahneye. İşte.
Oh. Evet, rüyanda teknik bir aksaklık oldu. Az sonra uyanırsın.
Rüya olmadığını anladım Düt Düt.
Ha, anlaşıldı değil mi?
Tinky, ben sahnedeyken tam seni çağıracaktım.
Minky, bir şey söylemene gerek yok. Hepiniz çok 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 tatlısınız. Aslında gerçek olmayan bir şey için sizi üzdüm. Buna rağmen siz benim için bunları yaptınız. Çok teşekkürler Minky. Kukuli, Düt Düt. Sizi çok seviyorum.
O zaman ödülü...
Ben alıyorum tabii ki. Sizden bir hatıra olarak. <laughs> Yine diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya. Tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli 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 kukuli.